Merhaba değerli Ateş Hattı izleyenleri, yurt dışında öne çıkan gelişmeleri sizlere bu kanal üzerinden duyurmaya devam ediyoruz. Covid-19 aşısı Almanya'da 384.325 kişide yan etki gösterdi. Almanya'da Covid-19 aşısından dolayı uzun süreli yan etki yaşayanların sayısının 333.492 olduğu açıklandı. 50.833 kişide ise ağır yan etki tespit edildi. Aşı mağdurları ise tazminat istiyor. Almanya'da aşı ve ilaçlara onay vermede yetkili kurum, ülkede aşıdan dolayı uzun süreli yan etki yaşayanların sayısının 333.492 kişi olduğunu açıkladı. Aşı sonrasında ağır yan etki yaşayanların sayısı ise 50.833 kişi. Almanya'da enfeksiyondan korunma yasasına göre aşı yan etkisi, aşı reaksiyonunun normal boyutunu aşan aşılamanın neden olduğu sağlık hasarı olarak nitelendiriliyor. Aşı sonrasında gerçek bir hasarın meydana gelip gelmediği en erken 6 ay sonra tespit edilebiliyor. Bu arada aşıdan zarar gördüğünü iddia edenler bu zararın tazmin edilmesini istiyor. Eyaletler şu ana kadar korona aşısının istenmeyen yan etkisi nedeniyle 250'den fazla tazminat başvurusunu onayladı. 1808 kişinin başvurusu reddedilirken 3968 başvuru da incelenme aşamasında. Robert Koch Enstitüsü'ne göre kamuya açık olarak tavsiye edilen bir aşı sonucunda aşıdan zarar gören herkes Almanya Federal Yardım Yasası kapsamında tazminat almak için başvuru yapabilir. Bu kişilere ödenecek tazminat miktarı da aşıdan görülen yan etkinin boyutuna göre değişiyor. Yan etkinin derecesine bağlı olarak aşı mağdurları ayda 164 ile 854 euro arasında bir tazminat maaşı alma hakkına sahip olabiliyor. Nisan 2023'te yeni yasa, nükleer santraller kapatılacak. Almanya'yı kışı atlatmak için Nisan 2023'e kadar yeni yasalar oluşturuldu. Ancak şimdi Isar 2 ve Neckarwestheim 2 nükleer reaktörün sonu geldi. Daha temiz, daha yeşil bir geleceğe doğru enerji geçişinde bir adım daha atmak için nükleer santrallerin kapatılması planlanıyor. Tren yolcuları 1 Mayıs'tan itibaren Almanya'daki tüm yerel toplu taşıma araçlarında yolculuklar için yalnızca Deutschland Ticket veya 49 euroluk bileti kullanabilecek.
Ön satışların Nisan ayında başlaması planlanıyor. Deutsche Bahn aylık biletin şu anda 3 Nisan 2023'ten itibaren satın alınabileceğini duyuruyor. Federal ve eyalet hükümetlerinin iradesine göre Deutschland Ticket dijital olarak veya aylık abonelik olarak sunulacak. İlgili yasanın Mart sonunda gerçekleşmesi beklenen Federal Konsey tarafından kabul edilmesi gerekiyor. Huzurevleri ve hastanelerde ziyaretçiler için artık maske zorunlu değil. Çok fazla eleştiri alan eski bir plan aşamalı olarak kaldırılıyor. Nisan 2023'ten itibaren huzurevlerine ve hastanelere gelen ziyaretçilerin artık maske takması gerekmeyecek. Özellikle ağır hasta ve yaşlı insanlar devam eden yaygın koronavirüsün sonuçlarına karşı savunmasız olduklarından bu karar büyük tepki topladı. Ana inşaat ticaretindeki toplu sözleşme Nisan 2023'ten itibaren yaklaşık 890 bin çalışana daha fazla para sağlıyor. Gelirler batıda %2, doğuda %2,7 artacak. Ana inşaat ticaretindeki kursiyerler de daha yüksek ücret almayı dört gözle bekleyebilirler. Eğitimlerinin ilk yılında olan batılı kursiyerler ek olarak 15 euro alıyor. Doğudan gelen kursiyerler için ve eğitimin ilk yılında ek 25 euro var. Doğuda eğitimin ileri yıllarında eğitim ödenekleri de Nisan ayında artacak. Bir başka yenilikte Nisan ortasından itibaren binalar, heykeller, çeşmeler ve benzeri şeyler yeniden aydınlatılacak. Rusya'nın Ukrayna'yı işgali sırasında enerji tasarrufu amacıyla aydınlatma bir kararname ile durdurulmuştu. Bu düzenleme artık sona eriyor. 1 Nisan'dan itibaren ülke çapındaki çoğu sokak lambasının yeniden daha uzun süre yanmasına izin verilmesi planlanıyor. Ehliyet almak isteyenler Nisan 2023'ten itibaren yeni bir yenilik olduğu için dikkatli olmalı diyelim. Teorik sürüş testinde toplam 44 yeni soru olacak ve bunların 23'ü sadece ehliyet kategorisi B sınıfı için geçerli. Son birkaç yıldır hazırlık için soru soran bir uygulama kullanılıyordu. Şimdi güncel olması için mümkünse bunu son tarihe kadar güncellemelisiniz. Bu hatırlatmayı da buradan duyurmuş olalım. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız bazı işlemleri gerçekleştirmek için konsolosluğa gitmek zorunda kalıyor. Bu durum özellikle çalışan kesim için zaman kaybı yaratıyor. Bu duruma çare olacak yeni bir uygulama hayata geçirildi. Yurt dışında yaşayan vatandaşların konsolosluğa gitmeden internet üzerinden kolayca yapabileceği hizmetlere Yenileri eklendi. Hemen anlatalım onları da. Yurtdışı Türkler ve Akraba Toplulukları Başkanı Abdullah Eren sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla E-Devlet Kapısı üzerinden gurbetçiler için sunulan yeni hizmetleri duyurdu. Eren'in sosyal medya hesabından yurt dışındaki vatandaşlarımız için önemli bir hizmet başlığıyla paylaştığı bilgiye göre çok dilli doğum, evlenme ve ölüm belgeleri artık konsolosluğa gitmeden direkt olarak E-Devlet Kapısı üzerinden alınabilecek. Bu belgeleri almak için E-Devlet Kapısı sitesine girerek Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü İşlemleri bölümüne gitmeniz gerekiyor. Bu bölümde aşağıdaki belgeleri elektronik imzalı ve doğrulama barkodlu olarak indirebilirsiniz yazısını göreceksiniz. Çok dilli doğum kayıt örneği formu A, çok dilli evlenme kayıt örneği formu B, çok dilli ölüm kayıt örneği formu C, E-Devlet üzerinden yapılan işlemler çok dilli doğum kayıt örneği form C olarak geçiyor. E-Devlet Kapısı üzerinden vatandaşlarımıza sunulan hizmetler özellikle son yıllarda hem nicelik hem nitelik bakımından kayda değer oranda geliştirilerek çeşitlendi. Örneğin adli sicil kaydı, nüfus kayıt örneği, seçmen kaydı, vergi borcu, emeklilik bilgileri, sorgulama, elektrik, doğalgaz, elektronik haberleşme, abonelik bilgileri sorgulama ve fesih işlemleri gibi pek çok kamu hizmetine E-Devlet Kapısı üzerinden artık ulaşılabiliyor. Diğer yandan halihazırda E-Devlet şifresi edinmemişseniz başkonsolosluklara mesai günlerinde sabah 9 ile 15 saatleri arasında şahsen kimliğinizle müracaat ederek şifrenizi de temin edebilirsiniz. Bunu da buradan duyurmuş olalım. Yeni haberlerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kanalımıza ücretsiz abone olabilirsiniz. Yeni haberlerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.